Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, vloglarımın üçüncü serisiyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün üçüncü vlogumu çekeceğim. E, inşallah güzel olacağını umuyorum. E, videoma geçmeden önce kanalıma abone olup like tuşuna basıp bu tarz videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın. O zaman hadi videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar, arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim. Balkon açık çünkü. Ee, arkadaşlar e, biliyorsunuz ki her videomda ben, yani ilk iki video vlogum, vlogumda <laughs> vlogumda e, arkadaşlar e, çeşitli çeşitli şeyler yapıyordum. Böyle melodika çalıyordum, kitap okuyordum, resim çiziyordum. Hatta ikinci vlogumda, part iki vlogumda e, biliyorsunuz ki Pıtır'la devrilme oyunu oynamıştık. Eğer o videoyu izlemediyseniz de diğer videoma gidip bakabilirsiniz. Tabi bunu izleyip ilk önce ondan sonra ona bakabilirsiniz. Şimdi ben bugün yine ilk önce başlamaklı olarak kitap okuyacağım. Evet, kitabım burada. Adı da Momo. Evet, Momo'yu okuyacağım arkadaşlar. Momo'yu bilenleriniz, yani herkes biliyordur genellikle. Şöyle. Burada ailecim güzel mi? Bakın. Böyle kendim yapmıştım bunu. Böyle. Güzel bence yani. Bayağı güzel. Ben şu anda altmış beşinci sayfasındayım. Bayağı bir sayfa yalnız. üç yüz yedi sayfa falan. Ben şu an daha yeni başladığım için altmış beşinci sayfasındayım. Bence harika bir kitap. Okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. Ee, e, bu arada bazı kitap önerilerinde e, bulunabilirim. Ama kitap ön- önerileri bulunma videolarım da var. Onlara da gidip bakabilirsiniz. Ee, o zaman ben kitabımı okuyayım. Sonra sizle görüşürüz. Yani şimdi ben otuz sayfa okuyacağım. Çünkü arkadaşlar bayağı bir resim, hiç resim yok neredeyse. Sadece böyle yeni başlıklara geçerken şöyle şöyle resimler var, o kadar. Ee, daha başka bir resim yok ve çok uzun olduğu için otuz sayfa okuyorum. Normalde e, böyle kırk sayfa falan okuyordum. Neyse, lafı uzatmadan hemen e, videomuza, ay, kitap okumaya şey yapalım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, kitabımı okudum. Ee, şimdi altmış beşinci sayfadaydım. doksana geldim. Şöyle. Ee, bence gerçekten şeyde de söylediğim gibi bir daha söylüyorum, çok güzel bir kitap. Ee, şimdi üç bölümü var arkadaşlar.
Ben size ayırayım. Bir dakika, bir bekleyin hemen. Evet arkadaşlar, buradan buraya kadar Momo ve arkadaşlarından bahsediyor. Ben buraya kadar okudum hepsini. Şimdi buraya kadar da e, duman adamlardan bahsediyor. Ondan sonra da buraya kadar da saat çiçeklerinden bahsediyor. Bakın bölümlerini buradan böyle yapmış. Diğer yerde de ne, neredeydi? Heh. Ee, burada da şöyle başlamış arkadaşlar. Bir dakika. Evet, böyle başlamış. Burada da duman adam var. Burada da işte Momo ve arkadaşlarından bahsetmiş. Bir dakika. Açayım hemen. Arkadaşlar bu arada arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Dediğim gibi balkon açık. Burada da Momo ve arkadaşlarından bahsediyor. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bir dakika. Şu ayracı koyup ben geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, e, şimdi biraz dedim ki sohbet muhabbet zamanı dedim. Ve sizinle e, şey yaptım, popitimi aldım. <coughs> Geldim. E, popitim bu arada el yapımı. Bence gayet güzel oldu. Arkadaşlar bakın şöyle. Böyle. Ee, böyle bir şey. Bu arada arkadaşlar bileziğim güzel mi? Bence güzel. Bunu bir arkadaşım hediye vermişti bana. Böyle. Bence çok güzel diye onu şey yapıyorum. Arkadaşlar eğer yorumlar açıksa, her zaman söylediğim gibi bazenleri açık olmuyor. Ee, burada evet her zaman açık olmuyor. Devam edeyim. <laughs> Her zaman açık olmuyor. Ee, ama eğer açıksa yorumlar sizde, e, lütfen bana bir böyle e, adlarınızı, böyle e, yaşlarınızı falan söylerseniz çok mutlu olurum. Hem sizi tanımış olurum, hem takipçilerimi tanımış olurum. kırk yedi kişiye bana abone oldukları için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Acaba o kırk yedi kişi arasından kim böyle kimler, yani kim bana abone olmuş, kaç yaşında, onları burçlarınızı yazmayı unutmayın sakın ha. Arkadaşlar bu arada çok yakın zamanda bilmiyorum ama popit yapımı videosu gelecek. Ee, onu diyeyim. Ee, şimdiden diyorum bunu. Hazırlıklı olun. Ee, çünkü beraber birlikte popit yapabiliriz eğer siz de istiyorsanız tabii.
Ee, arkadaşlar yararlı e, böyle şey olması için ben kendi elimle yaptım böyle. Hem biraz zahmetli oluyor ama bence güzel. Yani sonuçta mağazalarda yani biraz pahalı bence. Bana öyle geliyor. Yani bazıları mesela biz A V M'ye gitmiştik. Popit e, şey otuz liraydı. Bence çok pahalı. Sadece bir tanesi. Yani bilmiyorum, stres yapıcı ama onun yerine elimizle yapsak bence daha iyi olur diye düşünüyorum ben. Yani emek vereceğiz ama yine de bence ondan iyi diye düşünüyorum. Arkadaşlar e, biliyorsunuz ki ben e, yani ben size soru cevap videomu yapmıştım. E, eğer sorularınız varsa bana lütfen yorumlar kısmına yazın. E, bu arada arkadaşlar bana abone olmayanlar için e, abone olmayı şey yapayım ben size. E, şey yapayım. E, abone ol, olmak için şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. İlk önce e, abone ola basıyorsunuz. Ondan sonra zile basıyorsunuz. Böyle üç tane seçenek çıkıyor. E, tümü, kişiselleştir ya da böyle şey diye bir şey çıkıyor. Ondan sonra tümü diyorsunuz. Ve e, tümü dediğinizde böyle yanında iki tane işaretçik çıkarsa e, e, bana abone olmuş ve bundan sonra size bütün bildirimler gelecek anlamında oluyor. Mesela eğer şu an aboneyseniz bu videoda gelmiş olacak size. E, arkadaşlar böyle bir sohbet muhabbet yapmak istedim. Şimdi ne yapacağız? Az sonra göreceksiniz. Bu arada popitim güzel olmuş mu? Yine yorumlara yazarsanız sevinirim. Şura yırtılmıştı. Ben de bunu Patafix'e yapıştırdım. Patafix'i bilenleriniz varsa yorumlara yazsın. <laughs> Neyse. E şimdi sohbet muhabbet kısmı bitti. Şimdi de son üç dakikayla bir şey yapalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Ee, evet. Şimdi görüşürüz diyorum. Evet arkadaşlar, ne yapacağıma karar verdim. Salona geçtim. Ee, biliyorsunuz ki benim resme böyle bir sanatım var. Ee, ve onun için e, resim çizeceğiz. Böyle resim güzel çiziyorum. Ve yanımda kim var bilin sizce? Bildiniz değil mi? Pıtır! Merhaba arkadaşlar, ben Pıtır. Kaç yaşındayım ya ben Zeynep? üç yaşındayım. Erkeğim ama yine de adım Pıtır. Ben gidiyorum. Yalnız Pıtırcığım, soru cevap videosu yapmıyoruz. Vlog yapıyoruz burada.
Ee, ne yapayım? Yani alt üstü e, takipçilerimiz tanısın diye şey yaptım. Öyle değil mi? Öyle de vlog değil. Vlog yani bu. Ay vlog değil dedim. Neyse. Bu arada arkadaşlar e, size çok çok teşekkür ediyorum. E, hem kırk yedi abone için hem de e, deprem videoma böyle çok görüntülenme almış. Onun için de teşekkür ediyorum. Ve Raki Mahdum için de teşekkür ediyorum. üç tane teşekkürüm oldu size. Teşekkür ederim takipçilerim. Rim. Rim. Evet. Neyse. Arkadaşlar şimdi benim şöyle bir defterim var. Ve bu defterimde şöyle bazı sanatlarım var. Yani bazı resimler çiziyorum. Böyle bazı insanlar çiziyorum. Bakın böyle mesela bir yüz yapmıştım. Böyle kirpikleri bence çok kötü oldu arkadaşlar. Bir de kolye yapmıştım ona. Adını da Leyla koymuştum. Leyla. Kız Mecnun Leyla. Aklıma o geldi. Leyla Mecnun Leyla. Adını da Leyla koydum. Bence yakıştı diye umuyorum. Ondan sonra bir tane daha yaptım da bu <laughs> biraz şey oldu böyle. Böyle oldu arkadaşlar. Onu göstereyim hemen. Böyle. Onu da böyle yaptım. Yani bence yine de güzel oldu diye düşünüyorum. Ee, şimdi e, başka bir bunlara başka bir resim çizelim. Geçelim hemen. Evet arkadaşlar. İlk önce bir kalem alıyorsunuz. Şurada kalemliğimi getirdim. Ve şeylerimi getirdim. Pensen kalemlerimi. Ee, öyle. Ondan sonra bir dakika şöyle şey yapalım hemen. Evet, buraya uygundur. Boş bir sayfa. Şimdi hemen bir dakika. Evet, ha. Şöyle örtelim. Hı. Şöyle ucu çok açık değil ama benim için ya da neyse ben şu uçlu kalemle yapayım. Öyle yeterli bence bana diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar şöyle. Heh. Tamam. Şimdi diğerlerini de yaptığım gibi ilk önce yüzünü yapıyorum ben ilk önce. Ee, ondan sonra böyle saçlarından gidiyorum. Siz de bana bakarak yapabilirsiniz. Şöyle inşallah bu güzel olmuş mu ya sizce? Bence güzel oldu ya. Ben öyle ümit ediyorum ama. Neyse. İlk önce kafasını çiziyorum. Şu. Evet. Böyle bir satırdan buradan başlıyorum. Evet. Şöyle.
Şöyle kafasını biraz büyük yapıyorum. Çünkü sonuçta kaç tane organ girecek, öyle değil mi? Kaş, yüz, burun, çene, alt. Ben ne diyorum ya? Alt ne? Alt ne? İlk önce böyle yüzünü yapıyorum. Ondan sonra siliyorum arkadaşlar. E, çünkü e, sonra bir daha çiziyorum. Çünkü arkadaşlar ilk önce bir yüz şeklini oluşturuyorum. Ondan sonra ona göre şey yapıyorum. Tabii ki çok düzgün olmuyor. Siliyorum. Ondan sonra tekrardan bir daha yapıyorum. Bu biraz tombul yüzü mü olacak ya? Olmasın ya. Gözünü seveyim. Tombul yüzlü kızlar çok güzel olmaz. Buna çok güzel bir ek buldum. Evet. Bunu kulaklık da yapabilirim. Böyle taş da takabilirim. Bilekliği de olabilir. Kolyesi de olabilir. Küpesi de olabilir. Her şey olabilir bunun. Zaten hepsine kekül yaptım. Kekül. Kekül. Kendime benzediği için biraz böyle kekül yaptım. Hepsine. Gördünüz mü? Eğer videoyu e, şey şu üç noktadan ağır ağır çekimi alırsanız şey olabilir. Yani görürsünüz. Kart düştü az önce. Böyle yüz yeterli mi diye şey yapıyorum, bakıyorum ama bir dakika. Heh. Şöyle yeterli bence. Tabii ki hiç düzgün olmadı ama bunu e, tabii ki kalıntıları kalacak biraz silince. Oradan tekrar çizeceğim yüzünü. Küçük mü oldu? Bana mı öyle geliyor? Yok yok ya. Tam normal normal. Çenesine biraz şey yapacağım. Şöyle yuvarlağımızı çizdim. Düşme artık. Böyle yuvarlağımızı çizdim. Şimdi bunu siliyorum. Evet, hemen acele edelim. on dört dakika geçmiş. Arkadaşlar bence bunu e, ben durdurayım, yapayım, geleyim size. Evet, çok uzun oldu çünkü video. Yani. Evet arkadaşlar, ben yapıp geldim demeyeceğim. Bazı ayrıntıları göstermem lazım size. E, şöyle, e, ilk önce kafasını çizdim. E, ondan sonra sildim. Ondan sonra tekrar çizdim. Ondan sonra üstünden bir daha geçtim. Ondan sonra kahküllerini yaptım. Şöyle şey olmayacak şekilde görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle.
Evet. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Ay, kamera şey oldu. Ee, şimdi e, ortadan şöyle kaküllerin olduğu yer var ya. Ondan sonra şöyle bir çizgi atıyorsunuz. Ama kalın. Böyle biraz kalın yapın. Şöyle. Şuradan bir çizgi atıyorsunuz dediğim gibi. Ondan sonra saçlarını çiziyorsunuz. Düz olabilir, yan olabilir, ters olabilir, dalgalı olabilir. İstediğiniz şekilde yapın. Ben bu sefer düz yapacağım. Dalgalı yapmıştım. Böyle düz, biraz kıvırcık yapmıştım. Ondan sonra şimdi bayağı bir düz yapacağım ama normal düz. Benim gibi aynen. Böyle nazikçe yapıyorum. Ben yapıp geleyim en iyisi. Çünkü video çok fena uzadı. Evet arkadaşlar, yine bir ayrıntı göstereceğim. Şöyle ben yaptım. Şimdi kirpiklerini, gözlerini, kaşlarını yaptım. Saçını da böyle yaptım. Şimdi dediğim gibi kirpiklerini yapıyorum. Hemen sizin yanınızda şöyle yapalım. Ondan sonra acilen gözlere geçeceğim. Ondan sonra burun, ondan sonra şey, en sonunda da ağız. Ondan sonra e, videomuz bitecek. Maalesef yine sizin yanınızda boyayamayacağım arkadaşlar. Ama bunu da başka bir videoda e, göstereceğim. E, inşallah gösterebilirsem, unutmazsam e, göstereceğim. E, siz eğer yaptıysanız benimle beraber e, siz kendinizce renklerle boyayabilirsiniz. Mesela benim yaptığım gibi mavi gözler, turuncu saçlar, yeşil gözler, kırmızı saçlar ya da ne bileyim sarı saç, yeşil göz, bir sürü renk var sonuçta. Ee, istediğinizi yapabilirsiniz. Ben e, şeyimi yapıyorum. E, arkadaşlar bundan sonra e, gözlerimizi yapıyoruz. Biraz küçük oldu galiba göz. Hı. Galiba yeterli diye düşünüyorum. İnşallah yeterli olur. Hı, tamam. Evet arkadaşlar. Şöyle bir dakika.
Şöyle gözlerini de yaptık. Şöyle göz bebekleri. Ondan sonra şöyle yapıyoruz. Bir dakika. İçine küçük bir nokta koyuyoruz. İkisinin de. Ondan sonra burunlarını yapıyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlar annem geldiği için yerimi değiştirmek zorunda kaldım. Şöyle, ha tamam. Şimdi ağzını yaptık mı bitecek. Evet. Arkadaşlar şöyle yaptım. Şöyle. Ee, şimdi arkadaşlar e, son olarak da şöyle bir şey yapacağım. Şöyle boynunu yapıyoruz. Ondan sonra saçına göre ayarlıyoruz. İsterseniz kolyeyi de yapabilirsiniz. Böyle küpeler falan yapabilirsiniz. Ama ben bu şeyimde yapmayacağım bu seferlik. Arkadaşlar bu arada boyarken gözlerini, burunlarını, ağızlarını falan boyadıktan sonra e, kakülleri yap, e, siyah yapmıştık ya. Onları ilk önce silin. A, özür dilerim, silmeyin. İlk önce kurşun kalemle e, mesela atıyorum e, nedir onun adı? E, sarı boyayla boyayın. Ondan sonra silin. Ondan sonra tekrar boyayın böyle. Ondan sonra şey yapın işte. Diğer yerlerini boyayın böyle. Üstünden de böyle e, böyle ne bileyim sarı bir ona benzer bir boyanız varsa onunla tekrardan boyayın. Bence güzel oldu. Siz de kendinizce yapabilirsiniz. yirmi dakika oldu video. Çok uzun oldu. Ee, arkadaşlar e, görüşürüz diyorum. <laughs> Görüşürüz diyorum. E, dediğim gibi bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Videomu sevdiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.